Elazığ Belediyesi Meclisi'nin üçüncü oturumu Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Toplantının üçüncü oturumun ilk gündem maddesini encümen üyeliğinden istifa eden Sami Güzel ve Habib Yalçın'ın yerine yeni üye seçimleri oluşturdu. Gündem maddesiyle ilgili söz alan İYİ Parti Meclis Üyesi Gültekin Koç, isimlerin istifa edecek ise neden aday olduklarını sordu.
Belki de bu benim, bana, bana düşmez ama kendi grubunuzda olan bir sıkıntı mı bu hale getirdi? O konuda e, bilgilerinize başvurmak istedim.
Koç'a cevap Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'ndan geldi.
Biz takım oyunu oynayan bir partiyiz. Biz grup toplantımızda yapmış olduğumuz, belirlemiş olduğumuz üç arkadaştan bir arkadaşımız maalesef seçilemedi. Biz o arkadaşımızın hakkını teslim etme adına iki arkadaşımız da özveri gösterdi.
Yapılan seçim sonucu istifa eden iki ismin yerine AK Parti'den Gülersem Çopur ve Erkan Akpınar seçildi.
Gülersem Çopur Erkan Akpınar. Gülersem Çopur Erkan Akpınar. Gülersem Çopur Erkan Akpınar.
Encümen seçiminin ardından Elazığ Belediyesi'nin iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporu görüşüldü. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları gündem maddesinde yer alan belediyenin faaliyetleriyle ilgili bilgiler aktardı.
Şehrimize hizmet adına çok kıymetli çalışmalar gerçekleştirdik. Şehrimizin geleceğine dair attığımız her adımda bizlere destek sağlayan siz değerli meclis üyelerime canı gönülden şükranlarımı arz ediyorum.
Başkan Şerifoğulları hizmete açtıkları ve devam eden projelerle ilgili de meclis üyelerini bilgilendirdi.
Akpınar Mahallesi muhtarlık ve taziye ve inşasını tamamlayarak vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Kültür mahallemizdeki taziye evi çalışmalarımız da devam ediyor. Çaydaçıra mahallemizin önemli ihtiyaçlarından birini daha gideriyoruz.
Daha sonra gruplar adına meclis üyeleri söz aldı. Söz alan M H P meclis üyeleri Grup Başkan Vekili Mehmet Çak, altyapı projesinin ne zaman tamamlanacağı ve diğer projelerle ilgili sorular sordu.
Müjde verdiniz. Bizim için, Elazığ için en önemli olan altyapıydı. Herhalde altyapıyı da bir sonuçlanmış, fiiliyata geçecek gibi, gibi görünüyor. Bunun bitim süresini de bize bir iletirseniz Sayın Başkanım. Ayrıca Sayın Başkanım bu iki bin yirmi iki bin yirmi dört stratejik planla iki bin yirmi iki faaliyet raporu arasında bazı yapılmayan mı diyelim, yapılacak olanlar mı diyelim bazı şeyler var. Biz bunları çıkarttık da bunları da not alabilirseniz. Bu battı çıktı. Mesela iki bin strateji raporlarımızda battı çıktılarımız var. Bunların durumu ne olacak?
Harput Saklı Vadi projemiz vardı. Sizin projeleriniz içinde de vardı. Bunun durumu ne olacak?
Meclis üyelerinin sorularına yanıt veren Başkan Şerifoğulları, Ç A K'ın Harput'un gelişimi için önemli bir gayret sarf ettiğini söyledi ve Harput'un imar planının otuz Mart itibariyle onaylandığı müjdesini verdi.
Başkan Vekili Mehmet Bey'e teşekkür ediyorum. Güzel düşünceleri ve ilimize fayda sağlayacak projelerin hayata geçirilmesindeki süreci takip etmesinden dolayı. Ben bunu samimiyetle söylüyorum. Ee, Mehmet Bey'in görev aldığı günden itibaren e, Harput noktasındaki duyarlılığı ve bizlere sürekli Harput'un gelişmesi, kalkınması, dönüştürülmesi noktasındaki sürekli fikirler noktasında bizlerle istişare etmesinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii altyapıyla ilgili altyapının akıbetinin sorul, sorulduğu soruyla alakalı e, ifade ettik. E, müşavirlik ihalesi yapıldı. E, bugün yapmış olduğumuz görüşme neticesinde iki gün içerisinde e, EKAP'tan ihale tarihinin alınacağı ve iki yıl içerisinde de toplam dört ihale yapacağız. Üç ihaleyi e, şehri böl bölgelere ayırdık. E, üç tane altyapı ihalesi gerçekleştireceğiz. Bir tane de atık su arıtma tesisini gerçekleştireceğiz. Toplam dört ihaleden e, sonuçlanacak ve iki yıl içerisinde de nasip olursa altyapının yüzde seksen yüzde doksan oranında da bitirilmesini öngörüyoruz. Bunun için de çalışmalarımızı yapıyoruz. E, Veysi Başkan hatırlattı. Harput'la alakalı bir müjde de vereyim. E, Harput'umuzun e, koruma amaçlı imar planı e, otuz Mart günü Diyarbakır'daki kuruldan onaylandı.
Başkan Şerifoğulları, Orman Bölge ve Karayolları Bölge Müdürlüğü alanını da boşaltmayı düşündüklerini ve alanı yeşil alan yapmak için girişimlerde bulunduklarını söyledi.
En büyük hayalimiz şehrimizin merkezindeki e, stadyumla valilik arasındaki o alanı boşaltmak. Karayolları Bölge Müdürlüğü'yle ve Orman Bölge Müdürlüğü'yle yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde de inşallah e, sonuca ulaşmak üzereyiz. Hem Karayolları Bölge Müdürlüğü'nü hem de e, Orman Bölge Müdürlüğü'nü o alandan taşıyıp Karayol, e, valilikle e, inşallah stadyum arasındaki o alanı boşaltıp yüz elli bin metrekarenin üzerinde e, bir rekreasyon, bir yeşil alan oluşturup şehrimize nefes alacak bir alan oluşturacağız.
Daha sonra AK Parti Meclis Üyesi Veysi Toptaş söz alarak Başkan Şerifoğulları'na sonuna kadar destek sunacaklarını ifade etti.
Şehrimizi de ileriye taşıyıcı projeler olmuştur. Biz bu projelerin devamında, bitirilmesinde başkanımızı daha azimli, daha güçlü kılmak için meclis olarak vereceğimiz desteği de devam ettireceğiz.
AK Partili Meclis Üyesi Mehmet Tügen de yaptığı değerlendirmede Elazığ'ı bir adım ileriye taşımak için Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ile birlikte çalıştıklarını kaydetti.
Bizler Elazığ Belediye Başkanımız Sayın Şahin Şerifoğlu, Şerifoğlu liderliğinde Elazığ'ımızı bir adım daha ileriye taşımak, şehrimize ve hemşehrilerimize fayda sağlamak, vatandaşlarımızın yaşam konforunu artırmak için her bir faaliyetimiz öncesinde kafa yorduğumuz, gönül verdiğimiz, proje ve yatırımlarımızı sürdürdüğümüz bir yılı daha geride bıraktık. iki bin yirmi yılında yaşamış olduğumuz depreme, sonrasında iki yılı aşkın süre yaşadığımız pandemi sürecinin getirmiş olduğu ilave, ilave zorluklara rağmen gönül belediyeciliği ilkesi doğrultusunda aziz şehrimizin bugününe ve yarına değer katacak, onlarca projenin başlamasına, devamına ya da bitirilecek vatandaşlarımızın hizmetine sunulmasına hep birlikte vesile olduk. Bu güzel şehrin ve hemşehrilerimizin bizlere verdiği emaneti hakkıyla taşımaya gayrette bulunduk.
Meclis üyesi AK Partili Mehmet Can Ölçücüoğlu da konuşmasında C İ P jeotermal alanına uygulanacak olan projeyle ilgili Başkan Şerifoğulları'na soru yöneltti.
Belediye başkanımız e, iki bin on dokuz yılında belediye başkan adayı iken e, projelerinden bir tanesi kalıcı bir imar planı hazırlamak, şehre kazandırmak idi. Tabii başkanımız e, bu imar planı ile ilgili olarak iki bin yirmi Mayıs ayında belediye meclisimiz bir imar planı yaptı. Daha sonra bu yargıya taşındı ve yargı tarafından iptal edildi. Şimdi yargının mahke-, yargının imar planını iptal sebepleri iki bin yirmi iki Şubat ayında belediye meclisince kabul edilen, e, imar planında bunlar göz önünde bulunduruldu mu?
Ölçücüoğlu imar planı ile ilgili de görüşlerini dile getirirken söze giren Başkan Şerifoğulları meclis üyesine bildirdiği bir şeyin olup olmadığı varsa mecliste dile getirmesini söyledi.
İfade ettiğiniz gibi daha yirmi dört ay buradayız. Siz yirmi dört ay diyorsunuz, ben yirmi beş yıl diyorum. Allah'ın izniyle yirmi beş yıl bu memlekete sizlerle birlikte hizmet edeceğim. Şehrimize değer katacak her projeyi hayata geçireceğim. Bu konuda da iddialıyız. Büyük projelerle uğraşıyoruz, büyük işlerle uğraşıyoruz.
İlave açılan bir alan var demiyorum ben.
Biz öyle bir çalışma yapmadık.
Ben planlar binlik plan beş binliğe, beş binlik plan da yüz binlik plana uyuyor mu uymuyor mu?
Evet. Evet, eski planların aynısı neyse biz onu uygulamışız. Bizim gerekçelerimiz de o yoksa.
Tamam başkanım. Tamam Sayın Başkan.
Mehmet Bey, bildiğiniz bir şey varsa şimdi söyleyin ki yarın mahkemelik bir konu olmasın, şehrimiz iki yıl daha mağdur olmasın. Bildiğiniz bir şey varsa biz arkadaşlar müdahale etsin.
Başkanım ben bu konuyla ben bu konuyla ilgili bir dosya hazırladım, sizlere takdim edeceğim başkanım.
Yani
Faaliyet raporu meclisten onay alarak kabul edildi. Toplantının bir sonraki gündemi ise Şubat ayında mecliste kabul edilen ve askı sürecini tamamlayan Elazığ Belediyesi imar planına yapılan itirazlar görüşüldü. Görüşme sırasında söz alan İYİ Parti Meclis Üyesi Gültekin Koç, imar raporlarının ellerine ulaşmadığını belirterek yok saydıklarını söyledi.
Biz komisyonlarda yokuz. Hiçbir danışma kurulunda yokuz.
Haberimiz olmuyor. Önümüze geliyor, geldi red. Neyine red vereceğim ben bunun? Neyine kabul vereceğim? Bunun vicdani sorumluluğunu nereye koyacağım? Değerli arkadaşlar, bakın şey e, Kahraman Bey söylüyor, ay, saat on altıda mesaj geliyor. Yapmayın, etmeyin. Bizi yok saymayın. Biz burada başından beri şu mecliste, müsaade buyur, müsaade buyur. Bu mecliste başından beri hiçbir siyasi atraksiyona girmeden, hiçbir siyasi mülahazalarda bulunmadan, tamamen Elazığ'ın menfaatlerine dönük çalışmalarda destek olduk. Hiç köstek olmadık. Ama bizi yok sayarsanız e bundan sonra muhalefet etmeye biz de başlarız.
Koç'un eleştirilerine yanıt veren Başkan Şerifoğulları yok sayılmadıklarını, eleştirilerinde haklı olduklarını söyledi.
Gültekin Başkanım, sizi yok saymadık bugüne kadar, saymayız da. Doğrudur. Yani arkadaşlarımız çok yoğun bir çalışma süreci geçirdi. Yani Behçet abi hastaydı, işte kemoterapi alıyordu. Öğleden sonra gelip e, komisyonda çalışmalarını sürdürüyordu. Bir taraftan denetim. Allah razı olsun. Yani geçen ay da söyledik, bu ay da söylüyoruz. Beş tane arkadaşımız da hakikaten ciddi manada emek sarf ettiler. İşinden gücünden e, feragat ettiler. Böyle bir çalışmayı ortaya koydular. Yani size geç ulaşması sizi yok sayma anlamında değil. E, AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi'nin pişirdiği şeyi bütün halk yiyecek Allah'ın izniyle. Biz yemiyoruz. Yani bütün halk yiyecek. Elazığ'ın menfaatine yapılacak işleri burada mecliste yapıyoruz.
Bizim de haberimiz olması gerekmiyor mu Sayın Başkan?
Yani olsun, olsun, orada haklısın.
bin yüz kırk altı tane red. Ben neye red veriyorum? Kendinizi bizim yerimize koyun lütfen.
Or- orada hakkınızı teslim ediyoruz ama şey, pişirip yeme olayı şey olmadı.
Ben neye kabul veriyorum?
Yani onu arkadaşlarımız ciddi bir emek sarf etti.
Talep ve itirazların görüşülüp oylanmasının ardından Başkan Şerifoğulları, imar planında emeği geçenlere teşekkür ederek şehrin menfaatleri gözetilerek imar planının hazırlandığını belirtti.
Yeni bir imarın yapıldığı süreçler hep sancılı olmuştur, hep kavgalı olmuştur. Ama bu süreç Allah'a çok şükür çok uyumlu bir şekilde yürütüldü, sıkıntısız bir şekilde yürütüldü ve kamuoyunda dedikodulara, şaibelere yer açmadan süreç yürütüldü. Ben bundan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Ee, özellikle on bir bin üç yüz hektarlık bir alanda imarın yapılması, yapılacak imarda e, vatandaşın mağduriyetlerinin giderilmesi noktasında özellikle şehir merkezinin bitişiğe dönüştürülmesi noktasındaki hassasiyet, e, yine yeşil alanların ciddi manada arttırılması, yaklaşık e, bir milyon iki yüz elli bin civarında bir metrekarenin yeşil alan olarak arttırılması, e, bir milyon üç yüz bin metrekare eğitim alanının arttırılması, iki milyon metrekarenin sağlık kültürel alan olarak arttırılması noktasında da e, ekibimiz çok ciddi manada titiz bir çalışma sergilediler. E, burada kesinlikle vatandaş odaklı bir imar yapılmıştır. Vatandaşa Bölgesel bazlı, mahalle bazlı, adını ne koyarsak koyalım, vatandaş odaklı rant elde edilebilecek bir plan hazırlanmıştır. Özellikle şehir merkezindeki blok nizamların çekme mesafelerinden kaynaklı, aynı zamanda tabanda yüzde otuz yüzde kırk civarında kullanılmasından kaynaklı ciddi manada mağduriyetler söz konusuydu. Bitişik nizama döken, çıkaran üç beş kişi de var. Bunları da görüyoruz ama çok kale de almak istemiyoruz. E, o konuşan insanların da zihniyetlerinin de tiniyetlerinin de ne olduğunu da çok iyi biliyoruz. Bu anlamda e, şehirde hangi mühendise, hangi mimara, hangi şehir plancısına, hangi müteahhite sorarsanız sorun, blok on katlı yerin e, bitişikteki karşılığı en fazla bitişik altıdır Mehmet Bey, öyle değil mi? Biz bitişik yedi vermişiz. E, on iki katlara da bitişik sekiz vermişiz. Onlara da bir kat fazladan vermişiz. Bu anlamda iki bin on altı yılında ve iki bin yirmi yılında gözden kaçan, mağdur edilen e, tek tük yerler vardı. Bunların düzeltilmesi arkadaşlar sayesinde yapıldı.
Nisan ayı toplantıları gerçekleştirilen üçüncü oturumla tamamlandı.